Ver bakayım.
Ya biraz ağır olacak Sabit abi.
Kafamı kızdırırsan seni de sırtıma vurup hamur kazanına atarım ha. Şimdi şu çuvalı kucağıma ver, öbürünü de sırtıma yüklersin.
İki çuval mı taşıyacağım?
Biraz ısırayıp üç de taşırım. Bir çuvalın lafı mı olur? Benim için no problem, ver. Amanın, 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 aman, amanın, amanın.
Vay anam, çuvalı kaldırın aslanım, altında adam kaldı.
Aman, aman, amanın, amanın. Ah, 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 ah. Ağırmış ya. Teker teker taşıyayım. Alacağın olsun senaryocu. Hadi. <laughs> Ay.
Utan! Senin erkekliğin bu mu? Kendini korudu o. Siz çektiniz tabancayı.
Kim o?
Benim Seher aç.
Ne oldu sana Tarık?
Bir şey yok. Azıcık yorgunum. Bugün yeni film için biraz prova yaptım. Oo, iki yüz elli tane adam dövdüm. Biraz hamlamışım da ondan.
Hı.
Bak. Avans verdiler. Bana inanmamıştın hani.
Affet, cahilliğime ver. Filmde iki yüz elli kişi mi döveceksin?
Ne sandın? Yönetmen dedi, seni yormayalım Tarık Arkun dedi. Ay. İstersen yüz taneden sonrasını tüplerin dövsün dedi. Ay.
Buyur.
Tüpler tüpler. Tehlikeli sahnelerde büyük aktörlerin yerine oynayan ikizleri.
He. O kadar adamı nasıl dövüyorsun? Anlatsana.
Ee, anlatayım. Önce kameraya öyle bir bakarım ki kötü adamların kan grupları korkudan birbirine karışır. Vay be derler, bu ne heybet, bu ne kudret demeye kalmadan bağırışımı duyarlar. Ve demirden yumruğumu şöyle bir savurmamla
<gasps> Sabit! Tarık! Tarık aç gözünü! Ay! Tarık!
Başladı.
Hadi.
A- Ayten bacının davranış biçimi.
Saçma.
Değil.
Aa. Abartılı.
Değil değil.
Tuhaf.
Yok.
Abuk.
Ekle ekle.
Abuk sabuk.
Heh.
Efendim? Ne? Burası neresi oluyormuş? Burası şarküteri. Ben zeytinyağlı yaprak sarmasıyım. Siz kimi aramıştınız?
Bilmiyorum.
He, öyleyse ben size tavsiyede bulunayım. Ee, turşu var. Acılı ezme var. Roquefort peyniri var. Sosis var.
Sosis mi?
Ve haydari var.
<laughs>
Siz nereden arıyorsunuz?
Üst kattaki komşudan.
Ay öyle mi? Çok selamımızı söyleyin.
Sabit'i tanıyorsunuz mu?
Evet.
Sabit çok hasta.
Alo? Ben kardeşim. Siz kimsiniz?
Ben Seher. Sabit burada bayıldı.
Abo! Tamam hemen geliyorum.
Ne oluyor Haydar?
Seher de kim Haydar? Sabit'le ne ilgisi var Haydar?
Hiçbirini bilmiyorum.
Otur. Sıfır.
Kendine geliyor.
Abi, abi ben duyuyor musun?
Duyuyorum tabii Sansar. Sağır olmadık ya, bayıldık. Bundan böyle yüz kişiden fazlasına tüpler kullanacağım. Ah, ah, bura nere? Ora buraysa senin burada işin ne? Bura ora değilse üçümüzden biri fazla.
Cebinden ev numarası çıktı. Recep'i ben çağırdım.
Sen de her çağrıldığın yere hemen koş.
Seher bacı çok korkmuştu Sabit abi.
Ne var korkacak?
Hmm.
Ölüp de hortlamadım ya.
Neden kızıyorsun bu kadar? Kardeşinim. Tabii ki beni çağıracaktı.
Kardeşi olduğunu bilmiyordum. Senin için bana fanatik hayranımdır dediydi.
Evet doğru. Kardeşim küçüklüğünden beri benim fanatik hayranımdır. Yalan mı Sansar?
Doğru. Hadi gayret abi eve gidiyoruz.
He.
Hadi bakalım.
Amanın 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 amanın.
Ah.
Oh. Sana söylediklerime inan Seher. Yakında filme başlayacaksın ha. He.
İnanıyorum Sabit, inanıyorum.
He. He.
Hadi aç bakayım ağzını. Hadi koçum.
He.
İki üç kaşık daha iç, kuvvetin yerine gelsin.
He.
Hadi.
İçemiyorum, çok tuzsuz yenge. Eh.
Haydar koş tuzu getir.
Eh.
Ah koçum, ah yiğidim, ah.
Ayaklarım yanıyor yenge. Eh.
Recep ayakları yanıyor çocuğun.
Eh. Eh.
Tamam. Hadi bakalım tuz tamam. İç bir kaşık. Heh.
Şimdi de çok tuzlu bu ya.
Haydar bu çorba çok tuzlu.
Ay. Ay. Ay.
Ne yapıyorsun?
Tuzu geri koyuyorum.
Olur mu öyle? Sen iç onu. Yenisini koyarız hadi. Çabuk.
Ya bir saattir debeleniyoruz. Hala kötü müsün abi ya?
Kötü tabii. İyi olsa kötüyüm der mi?
Oy oy oy, ayaklarım üşüdü yenge.
Recep dondurdun çocuğu. Hohla hohla.
Ah, oh, oh.
Biraz kalkıp yürümeye çalışsan koçum, ayaklarını ısınır azıcık.
Yürüyemiyorum ki yenge. Dizlerimden aşağısı memur maaşları gibi <laughs> kesiliyor. Benden hayır yok artık.
Ah garibim, ah kadersizim.
Ee,
Yat sen yat, biz ısıtırız seni. Hohla Recep, hohla. Ha.
oh, oh.
Ah.
Geçmiş olsun suyurtak.
Geçti bile Vahit emmi.
Nasıl geçti?
E, vallahi rüzgar gibi geçti. <laughs>
İyi, iyi. Bana da fazla uzadı gibi geldiydi. Nöbetçi eczane bulup kan iğnesi yaptıralım diye düşündüydüm. Şöyle iki tane aile boyu, bir bir alçana, bir öbür alçana.
İğne mi? Kan iğnesi mi? Yok Vahit emmi. Hiç lüzum yok. Baksana her yanımdan kan fışkırıyor. Vallahi hatta kan gövdeyi götürüyor o derece.
Güzel. Fazla kan iyi değildir. Rahatsız ederse haber ver, bir yumrukta fazlasını alıvereyim.
Tamam, haber veririm.
Yürü Zeliha. Gördüğün gibi ani şok tedavisi sonuç verdi. Kendini daha fazla yorma.
Hadi dinlen bari hadi.
Tamam tamam uyur. Uyumazsa ben gelir sonsuza kadar uyuturum onu, merak etme.
<laughs>
Bir şey de.
Biri bana neler olduğunu anlatmayacak mı? Sizden biri anlatırsa daha iyi olur.
Haydar bizim kardeşimiz. Ondan saklımız yok. Ona söyleyelim abi.
Peki ama başka kimseye anlatmak yok, tamam mı?
Tamam. Alnımıza silah da dayasalar kimseye söylemek yok.
Kim bu Seher? Derhal anlatıyorsunuz.